Valla biz İstanbul'dan geldik, sabah geldik, akşam da dönmeyi düşünüyoruz. Sırf bunun için geldik. İyi ki de gelmişiz diyorum. Beklediğimden çok daha kapsamlı buldum ve organizasyon da şimdiye kadar çok iyi gitti. Gördüğünüz gibi yani bir sürü genç, sizin de <laughs> organizasyona katkınız olan bir sürü genç bu işe katılıyor ve bu çok önemli. Hele felsefe konusunda olması çok önemli. Çünkü bir sürü benim de çok ilgimi çeken aykırı düşüncenin, fikir özgürlüğünün altında felsefe yatıyor. O bakımdan iyi buluyorum, başarılı buluyorum. Yani bir karikatürist olarak e, aykırı düşünmek, farklı düşünmek, bunun arkasındaki felsefi e, konuların vakıf olmak çok önemli. Mesela ilkokul öğrencisi, lise öğrencisi, yani hatta ilkokul öğrencisi e, diyorum çünkü bunların e, bu yaşlarda bu tür bilgilere, bu tür konulara ilgilendirilmesi, o konuda yönlendirmek çok önemli. Çünkü bu ileride çok etkiliyor. Türkiye'de ben en büyük eksikliklerden biri olarak aykırı düşünebilmeyi, farklı düşünebilmenin eksikliğini görüyorum. O da bu tür organizasyonlarla daha iyi yöne doğru gideceğini düşünüyorum. Yani tabii üniversite öğrencilerine katkısı çok daha fazla olur ama dediğim gibi bu tür konuları her yaş grubuna hitap ettirmek lazım, anlatmak lazım.